Abi geç kaldı. Onlar bir bunu onu sen Şaphane'nin yerleşimi Y şeklinde. Girişi var. Bir bu tarafa, bir bu tarafa. Eski Şaphane'nin kuruluşu şu iki bölge. Şimdi öbür tarafa da bakacağız, bu tarafa da bakacağız. Varlıklarına tescil edilmiş dedik ama gelen her misafirimiz ki başkanımız da bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Atatürk'ün öldüğünde ilk hizmet verdiği yılmış. Ben de o okulda görev yaptım. Sonra terk etmişler.
Evet, buradayız başkanım.
Başkanım.
Bizleri bir ve beraber devletine, milletine, insanlığa hayırlı faydalı insanlar eyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben de kestim. Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel çiçek.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Şöyle bir şey yap. Sayın Kardeş Şehir Konak Belediye Başkanı, Sayın İl Genel Meclis Üyeleri, Konak Belediyesi Şaphane Kır Düğün Salonu'nun açılışı için toplanmış bulunuyor.
İki belediye arasında yardımlaşma, dayanışma, iki ilçe halkı arasında kardeşlik köprülerinin kurulması amacıyla kardeş kent ilişkisi o gün başlatılmıştır. Kardeşliğimiz o dönemde bölgede ilgiyle takip edilmiştir. Her yerden takdir ve övgü toplamıştır. Şaphane ilçesinin ilk kardeşi Konak Belediyesi'dir. Bu kardeş olmayı, biz kardeş olmayı Konak ilçesinden öğrendik. Şu an içinde bulunduğumuz ve açılışını yaptığımız Şaphane ilçesine kazandırılan Konak Belediyesi Şaphane Kır Düğün Salonu'nda Konak Belediye'miz tarafından bu yatırım gerçekleşmiştir. Sayın Konak Belediye Başkanımız Nilüfer Çınarlı Mutlu'yu ziyaret talebinde bulunduk.
Kendileri hızlı bir şekilde bizleri kabul ettiler. Bizi iki defa canı gönülden ağırlayıp kardeşliğinin bitmeyeceğini bize hissettirdiler. Bugün de bize gelmesi, <clears throat> bizimle burada olması sonsuz mutluluğumuzdur. Bunun belirtisidir. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Konak Belediye Başkanımızın soyadı Mutlu. Benim soyadım Mutlu. İlk gittiğimde amca kızı dedim. Biz ilçelerimizin mutlu olması için varız. Konak da mutlu olacak. Şaphane'de Konak Belediyesi ile birlikte onların desteğiyle hep mutlu kalacak. İnşallah buna inanıyorum. Şahsım olarak iki çocuğumun düğününü burada yapmış olmam nedeniyle kendi adıma, Şaphane ilçesi ve halkım adına, başta Konak halkına, Konak Belediyesi'ne, aramızda bulunan onur konuğumuz Nilüfer Çınarlı Mutlu Belediye Başkanımıza, şu anda aramızda bulunan belediye meclis üyelerimize ve konuklarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyor, şükranlarımı arz ediyor. İyi ki varsınız diyorum, çok şanslıyız diyorum, sizinle iyi ki kardeş olmuşuz diyorum. Ben başkanımıza ve konuklarımıza kocaman bir alkış istiyorum.
Sevgili Şaphaneliler, bugün burada sizlerle olmaktan dolayı çok mutluyuz. Biz de özlemişiz kardeş şehrimizi. Meclis üyelerimizin yoğun katılımıyla geldik. Çok güzel bir ev sahipliğiyle karşılandık. Bunun için de çok teşekkür ederiz. Ülkemiz zor bir ekonomik süreçten geçiyor ve bundan en çok nasibini alan da yerel yönetimler. Belediyelerin işi hiç kolay değil ama biz mazeret üretmiyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler olarak birbirimizle dayanışarak, kol kola girerek bu beş yılı çok büyük başarılara imza atarak geçireceğiz ve buradan ülkemizi, partimizi iktidara götüreceğiz. Buna inanıyoruz. Dolayısıyla Şaphane'nin eksiği, Şaphanelilerin talebi Konak'ın artık bir görevidir. Cumhuriyet Halk Partili bütün belediyelerin görevidir. Hiçbirimiz, hiçbir belediyemiz bugün bu işi yapamadım, vatandaşımı mahcup ettim ya da onlara mahcup oldum diye düşünmeyecek. Birlikte halkın mutluluğu için çalışacağız. Biz üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Kendi olanaklarımız çerçevesinde tabii ki. Önemli olan Mutlu olmamız, kentlerde yaşayanların keyif alması, huzurlu olması. Şaphane ben ilk kez gördüm. Gerçekten çok beğendim. Müthiş bir geçmişi var, tarihi var, tarihi yapıları var. Bu tarihi yapıların hızlıca onarılarak, restore edilerek kullanıma açılması, kent dokusunun İzmir'e, Türkiye'ye tanıtılması çok da insan çekecektir Şaphane'ye. Gerçekten yaşadığımız yer hem coğrafya olarak hem mimari miras olarak çok kıymetli. Burada sizlerle olduğum için çok mutluyum. Bundan sonra da sanıyorum daha sık görüşeceğiz. Bizler de sizleri kalabalık bir şekilde konağa bekliyoruz. Sizlere ağırlamaktan, ev sahipliği yapmaktan çok mutluluk duyarız. Teşekkür ederim.
Kütahya'nın çilisi var. Kütahya'yı da Şaphane'yi de birlikte hatırlasın diye küçük bir armağan. Lütfen kabul buyursunlar.
Çok teşekkürler.
Bu da her ne kadar şu anda fabrikamız kapandı ama hatıralarda kalan sakladığımız küçük parçalar var.
Şap.
Bunların birisi de kardeş şehrimizde olmazsa olmazdı. Bunu da lütfen hayır, kabul buyursunlar.
Teşekkür ederiz. Çok güzel.
Şu anda gü- güvenlik hiç yok. Buraya balık tutmaya geliyorlar, çocuklar oynamaya geliyor, hayvanlar kaçıyor. Bu bölgeye valiyet bugün temizletmiştim ama akşamları açık meyhane gibi birazcık çalışma başlattım. Ya birlikte bir proje yapıp bu fabrika açılacak, böyle bir tesis kurulacak tekrar. Artı bu mahalle var biliyorsun.
Güzel.
Akşama kadar her an taze ekmek verelim diye.
Ellerinize sağlık.
Yüzde kaç veriyorsun faiz?
Hoş geldiniz Şaphane'mize.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederiz.
Karşılamaya gelemedik ama biz de burada karşılayalım dedik.
Evet, sağ olun.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Tekrar.
Teşekkür.
Yani sonradan yapıldı ama sahibi burada oturuyor hala. Burası başkanım Eşref Bey yukarıda mı söyleyeyim?
Falan çalınmamış. Halısı duruyor.
Bilirsiniz hep altına fırın yapmışlar. Maalesef bir tarafını yaktılar. En eski yapılardan böyle başkanım.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi günler.
İyi günler. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Bir de suyu var. Gibi yaptık.
Evet. Cumalı Kız.
İkisine bakılacak. Ne yapmışlar? Eline sağlık.
Onu tescil ettireceğiz işte. Ben size söyleyeyim. Öyle bir de.
Hayır, ekşirik.
Dairikten turşu yapıyoruz biz bayramlarda ve düğünde.
Çok teşekkürler.
Altı dükkanın kirasını vakıflara ben ödüyorum şimdi. Onlara tahsis ettik ama içinin de işte rafını bilmem nesini dizaynı benden istiyorlar. Ama iki tanesine hani
Çekiyorum, buradayız efendim. Teşekkürler.